Türkiye'de İslami bir hareketin başarıya ulaşması gibi bir derdim var.
Karşı olmak diye bir şey yok. Ben e, düşmanıyım Avrupa Birliği'nin. Ciddi mi? Tabii ki. Ben gavurun ekmeğini yemediğim için gavurun kılıcını sallamıyorum.
Ben onu anlamadım.
İlmektir boynumdaki ama ben kimsenin kölesi değilim.
Merhaba değerli dostlar, konumuz İsmet Özel ve onun kaleminden çıkan çarpıcı bir manifesto. Waldo, sen neden burada değilsin? Bugün size yalnızca bir kitaptan değil, bir hayatın, bir zihnin ve bir arayışın içinden sesleneceğim. Dünyaya gelmek bir saldırıya uğramaktır. Yaşıyor olmak, savaşıyor olmaktan başka bir şey değildir. Bir gün son nefesimizi verdiğimizde bize yapılan ilk saldırıyı püskürtmüş oluruz. Savaş bitmiştir. İnsan varoluşunu nasıl tanımlar? Doğmak bir neşe mi, bir lütuf mu? Hayır, Özel'e göre bir taarruzdur. Yaşamak, savaşı göze almaktır. Ve ölüm, o ilk saldırının püskürtülmüş halidir. Bu cümleler, onun hayata, varoluşa ve insanın trajedisine dair tanımını net biçimde ortaya koyar. Yaşamak savaşmaya, savaşmak yaşamaya değer mi? Bu soru bir kez soruldu mu artık cevaplandırılmış demektir. Çünkü ne için sorusu bir defa sorulmuşsa artık sıradan bir hayat değil, anlam arayışı başlamış demektir. İnsan olmanın yolu masalları yıkmaktan geçer. Özel'e göre bu masallar bazen ideolojiler, bazen din adına üretilmiş kalıplar, bazen de kültürel ezberlerdir. Bu masalları yıktığımızda insan olmanın asıl vasfını tekrar kazanırız. Ve bu yüzden Özel masal yıkıcısıdır. Çünkü yıkmak inşa etmenin ön koşuludur. Özel şöyle der: masal yıkılmalı ve gerçek egemen olmalıdır. Hayatın hakikatine gözlerini açan kişi önce kendisine sunulan anlam kalıplarını sorgular. İsmet Özel, insanların büyük çoğunluğunun kendilerine verilen hayat kurgularını, toplumsal onaydan geçen yaşam biçimlerini hiç eleştirmeden kabullendiğini söylüyor ve bizi uyarıyor. Birileri kalkıp bize kısa yoldan açıklamalar getirir. Bir masal kurar. Biz bu masallara kandığımız kadar insanlığımızı sıradanlaştırırız. Masallar yıkılmadıkça insanlar kendilerine ulaşamaz. Herkes kendi masalını yıkmalı ve gerçek egemen olmalı. İsmet Özel bu kitabında şiirin kendisi için bir tercih değil, bir bedel meselesi olduğunu da bizlere söylemiş. Ve bu yüksek maliyetlerin parayla ölçülebilen cinsten bir şey olmadığını, kendi yolunu bulması için birilerine eyvallah demenin onun için daha büyük bir bedel olduğunu söyler. Çünkü İsmet Özel kendi varlığını şu şekilde iki biçimde tanımlar. Kadirşinas itaatsizlik, yani kıymet bilen itaatsizlik ve tevarüs edilmemiş asalet. Yani tevarüs miras olarak gelen demek. İsmet Özel kendini bu iki kalıpla tanımlar. Özel şöyle diyor: çocukluğum boyunca ebeveynimi, öğretmenlerimi ve diğer büyükleri kendilerine zararımın dokunmamasına özen gösterdiğim ama benim hakkımda karar vermeye ehil olmayan varlıklar diye kabul ettim. Severek hizmet ama asla itaat etmemek. Taşra'da doğmuş arabacı bir dedenin, ortakçı bir aileden gelen bir annenin çocuğudur. Ama o kendi kaderini bu doğumda değil, kendi tercihinde arar. Kimseden yardım almaksızın en iyi işi yapmak ve Özel için şiirden daha elverişli bir alan yoktu. İsmet Özel bize şiirindeki her dizenin bir hikayesinin olduğunu anlatır. Mesela Ölüler Beni Serinliğe Yakıştıramaz dizesini Ankara'da bir parkta otururken piposunu dolduruyormuş. on iki on üç yaşlarında küçük bir çocuk "Dolu mu içiyorsun abi?" demiş. İsmet Özel de pipoyu mu dolduruyorsun anlayarak evet demiş. İsmet Özel daha sonra anlamış ki esrar mı içiyorsun abi demek istemiş çocuk. O da evet deyince İsmet Özel düşünmüş ki o çocuğun gözünde artık esrar içen biriyim. Parkın içerisindeki mezarlığa dönüp o dizeleri söylemiş. Ölüler beni serinliğe yakıştıramaz. Bu örneği vererek bize şunu anlatmış. İsmet Özel'in her dizesi bir hikaye, bir gerçek. Kendisinin bu kitapta anlattığı üzere on yedi yaşında Kur'an-ı Kerim'le ilk temas kuruyor. Fakat bu temas büyük bir düş kırıklığı oluyor onun için. Çünkü hüsranla sonuçlanıyor. Bunun sebebini de aldığı eğitim ve kendisinin dini konularda çok temelsiz ve donanımsız olmasına bağlıyor. Fakat bunu o yaşta bilmiyor. Kur'an-ı Kerim'e sırtını dönüyormuş o zaman. Bu durum onu sosyalizme itmiş. Onun sosyalistliği de bir hesaplaşmadır. Sosyalist düşüncelere meyil etmem, pozitivist önyargılarla yüklü bir eğitimin ürünüydü. Ama asıl etken kıymet bilen bir itaatsizlik ve tevarüs edilmemiş asalet idi. Fakültede ukala biridir. Sosyalist olmayan adam sayılmaz der. Ama devrimciliğin bir ruh hastalığı gibi temelsiz yapıldığını da fark eder. Cengin nereye varacağını bilmese de cenk içinde olmaktan bir beklentisi var. Hayatı kendisi için dokunulur kılmak büyük tutkusu. İsmet Özel O yaşlarda böyle biriymiş. on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir darbesi onun düşünme merdiveninde bir adım olur. Olayların ardından bir inzivaya çekilir. Kendine sorular sormaya başlar. Kime hesap verilecek? Kim beni bu halimle kabul edecek? Ve bu inzivanın sonunda şöyle bir soruya gelir. Hangi ahlak? Ve cevabı şöyle bulur. Yaratılışı mümkün kılan ahlak. Varlığını borçlu olduğum, doğru mu, eğri mi davrandığımı belirleyen, uzun süren bir inzivadan sonra hangi ahlak sorusuna kendi içerisinde bulduğu cevap onu İslamiyet'e, Allah'a götürür. Yani İsmet Özel'in Müslüman olmasında herhangi büyük bir olay, büyük bir sebep, uhrevi, manevi bir olay olmamış. Kendisinin inzivaya çekilmesi, düşünmesi, araştırması sonucunda olmuş. Ateşten uzak kalmayı ve bahçeye girmeyi isteyen biri olma güvenine sahip oldum. Elhamdülillah yazmış kitabına. Bu dönüşümün izleri Amentü, Sevgilime İftira, Propaganda, Çözülmüş Bir Sırrın Üzüntüsü gibi şiirlerinde görülebilir. İsmet Özel, Müslüman olmasındaki birincil etmenin insanın önemine ve değerine inanmak olduğunu, insanların önemsiz ve değersiz kılındığı bir yerde olmayacağını söylüyor ve Müslüman oluyor. Özel, Müslüman olmanın kendisini bildi bileli içinde olduğu yalnızlıktan çekip çıkardığını söylüyor. Müslüman olduktan sonra beni anlayacak kültürel dile sahip hiçbir Müslüman tanımıyordum. Ancak Sezai Karakoç'un adını anıyor, şiirine büyük değer veriyordum. Onunla tanışmanın yolunu buldum. Müslümanlığını ilan ettiği Amentü şiirini Sezai Karakoç'un dergisinde yayımlar. Müslümanların arasına girdiği zaman da şöyle bir tespiti var. Müslümanlar bir şeyler yapmak istiyor ama ne yapılacağına dair bir birlikleri yoktu diyor. Tıpkı günümüzde olduğu gibi o zaman da Müslümanlar bir şeyler yapmak istiyormuş. Yani herkes bir şeyler yapmak istiyor ama nasıl yapılacağını bilmiyormuş. Tıpkı bugün günümüzde halimizin olduğu gibi. İsmet Özel'e göre İslamiyet Türk'ün kendini bilmesinin nişanesidir ve şunu söyler: özgür ve Müslüman. İşte Türk buydu. Özel bu kitapta kapitalizmi ise bir üretim tarzı değil, bir şahsiyet zaafı sonucu ortaya çıkan bir dünya sistemi olarak tanımlar. Kapitalizmi meşru saymak ile kıyametin her an kopabileceğine inanmak bir arada durmaz der. Yani sevgili arkadaşlar, kapitalizm bir başkasının elindekini kıskanmayan insanlardan korkar.
Bir başkasının elinde olanı kıskanan ve onu elde etmek için savaşan insanlardan beslenir. Sizce günümüzde hangisi daha çok? Kıskanmaktan çekinenler mi? Kıskanıp elde etmek için savaşanlar mı? Kapitalizm bu şekilde büyür işte. Özel bilgiye dair şunu söyler. Neyi öğrenmek istiyorsak zihnimizi onu öğrenmeye müsait hale getirmeliyiz. İsmet Özel'in Türkiye hakkındaki teklifi ise şudur. Ben kırılanı tamir etmeye, eğrileni doğrultmaya değil, yepyeni bir Türkiye kurmayı teklif ediyorum der. Ben hala varım, gerçekçi olma inadındayım. Mümkün olan umurumda değil, imkansızı iştahla istiyorum. İsmet Özel kendi varlığını bir meydan okuma olarak tanımlıyor. Öyle bir çağda yaşıyor ki artık kimseye benzemeyen bir duruş, kimsenin de benzemek istemediği bir irade, onun kaleminden çıkan her söz sadece fikir değil, aynı zamanda bir direniş çağrısıdır. Çünkü o, beni araziye uyduramadıkları, mutasyona uğratamadıkları için itlaf edemediklerini gayet iyi biliyorum diyebilecek kadar iddialıdır. Her insan tek başına insanlık tarihini temsil eder der. Bu cümle onun insan tasavvurunun temelidir. İsmet Özel için insan sıradan bir varlık değil, taşıdığı irade ve bilinciyle tarihin yükünü sırtlanan bir muammadır. Kendisi de o veciz sözü söyler. Bir muamma olarak doğdum ve bir bilmece olarak öleceğim. Bu hem tevazu hem de derin bir hakikatin ifadesidir. İsmet Özel'in en çarpıcı eleştirilerinden biri de kapitalizm ile ilgilidir. İsmet Özel, kapitalizmi bir üretim biçimi değil, bir şahsiyet yıkımı olarak değerlendirir. İsmet Özel, yaşamak ile yaşar gibi yapmak arasında fark olduğunu çok iyi bilir. Der ki, mükellefiyetleri adına titizlik gösteren insan, ayrıntılardaki en ince farkları dikkate alarak yaşar. Bunun bir adı da tevekküldür. Tevekkül, tembellik değil, aksine dikkatle yaşamak, Allah'a dayandığı bilinciyle sorumluluğu omuzlamaktır. Karşısında duran ise salaklardır. Evet, Özel'in tabiriyle salaklar hayatı kalın çizgilerle çerçevelemekten hoşlanırlar. Çünkü dünyevi iktidara itaati benimsemişlerdir. Ona göre bu topraklarda Müslümanlığın, özgürlüğün ve cesaretin temsil ettiği bir ruh vardı. İslamiyet, Türk'ün kendini bilmesinin nişanesidir der. İsmet Özel'e göre Türk milleti başka milletlere benzemez. Onun millet oluşu İslam'la perçinlenmiştir ve bu birliktelik sarsıldığında hem İslam hem Türk milleti tehlikeye düşer der. Hiç pişmanlığım yok. Geçmişin hiçbir anına dönmek istemem.
Tüm hatalarımdan ders aldım. Kendimi yükümlü saydığım etkinlikler doğrultusunda son nefesime kadar didinip çırpınacağım. Niçin mi? Aklen bu dünyada ele geçirmeye, hele elde tutmaya değer bir şey bulunmadığı serahatine, yani açıklığına ulaştığım için. Bu sözler bir ömrün vicdan muhasebesidir. Kendini kandırmayan, maskesiz, saf ve temiz bir yürekle konuşur. İnsanı insanın kurdu değil, ümidi olarak görenlerdenim. İnsan, insanı ümit diye beller ama ümidini insana bağlamaz. Allah'tan ümit ederiz. Bu bakış İsmet Özel'in varoluş felsefesinin kalbidir. Özel'e göre insan zalimliğin, kapitalizmin, modernizmin, yalnızlığın değil, Allah'ın kudretiyle anlam kazanır. Kitabın ismi de şöyle bir hikayeye dayanır. Henry ve Waldo adında iki arkadaş vardır. Henry hapishaneye düşer ve ziyaretine gelen Waldo arkadaşına şöyle der. Henry, sen neden buradasın? O da ona şöyle cevap verir. Waldo, sen neden burada değilsin? Aslında İsmet Özel sadece bu kitaba verdiği isim ile kendisine yöneltilen eleştirilere bir cevap veriyor. Siz neden burada değilsiniz diyor bize. İsmet Özel bu kitabında daha çok düşünceleri ışığında kendisini anlatmaya çalışmış. Mesela bir arkadaşıyla aynı kafada olmadığını söylemek için ona şöyle demiş. Keşke seninle aramızdaki mesafeler kilometrelerle ölçülebilen bir cinsten olsaydı. İsmet Özel hayatı boyunca hem kendisiyle hem toplumla hem de çağın dayattığı şeylerle bir mücadele, bir kavgaya girişmiş. Waldo Sen Neden Burada Değilsin kitabı onun en önemli eserlerinden biridir. İsmet Özel'i tartışma programlarından ziyade yazdığı eserler ile anlamaya çalışırsak çok daha etkili ve başarılı oluruz. Ve eğer İsmet Özel'e nereden başlarım okumaya derseniz bence ilk önce Waldo Sen Neden Burada Değilsin adlı bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Çünkü bu kitabı okuduğunuzda yakın bir dostunuzun sizi uyardığını, sizi sarstığını hissedeceksiniz. Özetle sevgili kardeşlerim, İsmet Özel bu kitapta durduğu yerin hiç değişmediğini, nöbet yerini hiç terk etmediğini çok uzun ve etkili bir biçimde anlatıyor. Bu serimizin adı Ne Diyor Bu İsmet Özel? Bu dördüncü videomuz.
Bundan sonra tıpkı bu videoda olduğu gibi onu kitapları üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bunu kendi üzerimde bir borç olarak görüyorum. Ve sevgili arkadaşlar, bu videoları kendim çekiyorum, kendim kurguluyorum, okumaları kendim yapıyorum. E, bu yüzden video yapmak için video yapmıyorum. Bunu bilmenizi istiyorum. Videolar uzun süre sonra geliyor. Affınıza sığınıyorum. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. Esselamu Aleyküm.